Baba. Baba.
Hı.
Ben okula gidiyorum.
Günaydın.
Niye karşıma çıkıp duruyorsun? Biri görecek.
Görsün. O kadar arıyorum, mesaj yazıyorum. Niye cevap vermiyorsun kız?
Neler oldu biliyor musun sen? Annem ölümle pençeleşiyor senin yüzünden.
Ne diyorsun be?
Dedim değil mi sana? İçmek istemiyorum dedim. Eve gitmem lazım dedim. Al işte. Öğrendi her şeyi. Dayanamadı. Beyin kanaması geçirdi.
Ciddisin sen. Hastanede mi?
Ya nerede olacaktı? Yanına bile sokmuyorlar. Uyutuyorlarmış. Bizi de eve gönderdiler zorla.
Okula mı gidiyorum bir de? Gel bir yerlere gidelim, kafanı dağıtırsın.
İstemez. Eksik olsun.
Yapma be Figen. Çok üzüldüm bak.
Babam geldi. Gece içti, içti, sızdı. Leş gibi. Nefret ediyorum bazen yaşamaktan.
Bir daha duymayayım. Bundan sonra ben varım yanında. Gerekirse evleniriz.
Gerekirse. Saçmalama. Okulumu bitireceğim ben. Üniversiteye gideceğim.
Ne yapacaksın okuyup da? Senin lüks içinde yaşatacağım. Hiçbir şeye ihtiyacın olmayacak.
Boş laflara karnım tok benim. Önce şu evini arabanı al göreyim de. Gerisini sonra düşünürüz. Hastanedeyim ya. Anneme bakmaya geldim.
Ee, yanına salıyorlar mı?
Hayır. Hala aynı durumdaymış.
E kızım sen ne duruyorsun orada? Canına can mı katacaksın? Hadi çabuk eve.
Ya annem burada yatıyor. Ölümle pençeleşiyor. Sen gelmiyorsun bile.
Ya bana bak. Beni sinirlendirme kızım. Gelip ne yapacağım? Ha? Yanına mı aldılar? Annen kendinde mi?
Tamam baba. Kapatıyorum ben.
Hadi oyalanma. Ha bu arada gelirken de bir al bana.
Param yok, neyle alayım? Hem de okul formasıyla. Git kendin al.
Ulan bana bak. Senin ağzını burnunu kırarım ha. Yılanı doğurdu.
Kapatıyorum baba.
Sık dişini biraz. Evi alayım, dayayıp döşeriz. Sonra bir nikah. Oldu bitti.
Beni hiç üzmeyeceksin değil mi? Şiddet asla yok.
Saçmalama kızım. Ne şiddeti? Ölüyorum lan sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.